Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere seosprint gibi P T C sitelerinden nasıl reklam veririz anlatmaya çalışacağım. İlk önce eğer seosprint nedir, nasıl para kazanılır bilmiyorsanız w w w nokta kendi isini gör nokta com sitesini inceleyebilirsiniz. Ayrıca dilerseniz sitemizin haberler bölümüne kendi referans linkinizi veya internetten para kazanmak makaleleri paylaşabilirsiniz. Paylaşmak istediğiniz konuyu sitemizin mesaj bölümüne gönderebilirsiniz. Gelelim konumuza. Seosprint sitesine girdikten sonra menülerden promosyon bölümüne giriyorsunuz. Burada çeşitli reklam tipleri var. Surf reklamı, herhangi bir görev yaptırmak gibi reklamlar verebilirsiniz. İlk önce görevler kısmına nasıl reklam verilir onu gösterelim. Burada birinci satıra görevinizin başlığı, ardından yaptıracağınız görevin linki, mesela YouTube kanalınızın linki de olabilir, bir web siteniz varsa onun linki. İş açıklama kısmına kullanıcılara ne yaptırmak istiyorsanız açıklama yapıyorsunuz. Mesela benim YouTube kanalıma abone olun veya sitemi ziyaret edin gibi tanıtım girin. Alt kısma ise kullanıcıların ne yapacağını yazın. İş kategorisinden görevinizin hangi iş kategorisine ait olduğunu seçin. Mesela bu bir YouTube görevi olabilir. Ödül kısmına kullanıcıya ödediğiniz ücreti belirtiniz. Dilerseniz görevinizi yeniden kullanılabilir edebilirsiniz. Maksimum süre kullanıcının bu görevi ne kadar zamanda yapacağını belirtiniz. Ülkeye göre seçim yaparak insanlara görev yaptırabilirsiniz.
Burada eğer bir ruble öderseniz sizden sıfır nokta iki yüz ruble komisyon ücreti alır. Bitirdikten sonra yayınlamak butonuna tıkladığınız an göreviniz incelendikten sonra yayınlanır. Göreviniz yayınlandıktan sonra böyle olur. Burada bakiyenizden görevin bütçesine para yatırıyorsunuz. Bütçe kısmına tıkladıktan sonra eklemek istediğiniz miktarı girdikten sonra para kazançlarınızdan hesaba yatacaktır. Dilerseniz reklam menüsünden surf reklamları da verebilirsiniz. Bu sizin web sitenizin reklamı olabilir. Bugünlük bu kadar. Bunların devamından haberdar olmak için web sitemi ziyaret edebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.